Weblizer'dan herkese merhaba. Ben Abdullah Kalay. Bu videoda sizlere WordPress kurulumunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, hemen wordpress nokta org'a giriş yapalım. Ee, kurulum için gerekli olan sistem gereksinimlerine bakalım hemen arkadaşlar. Kurulumu stabil bir şekilde yapmak için. Evet, kurulum, e, sistem gereksinimleri sayfasına geldik. P H P sürümünüzün beş nokta iki nokta dört veya daha üstün bir sürüm olması gerekiyor. MySQL sürümümüzün ise beş nokta sıfır veya daha büyük bir sürüm olması gerekiyor. Önerilen ise P H P sürümü için beş nokta dört, MySQL sürümü için beş nokta beş veya daha üstü. Hemen, e, cPanel'imizden hostumuzun bu gereklilikleri sağlayıp sağlamadığına bakalım. cPanel'imize girdik ve, e, istatistikleri genişlet, e, butonuna tıklıyoruz. Ve gördüğünüz üzere P H P ve MySQL sürümümüz burada yazıyor. P H P sürümümüz beş nokta üç nokta yirmi dokuz. Bu, e, hemen bakıyoruz. beş nokta iki nokta dörtten üstün olduğu için kurulumumuz elverişli. MySQL, e, sürümümüz beş nokta beş nokta kırk iki ve buradan baktığımız zaman da beş nokta sıfırın üstünde olması yeterli kurulum için. Şu anlık, e, kurulumumuz stabil bir şekilde gerçekleşecek gibi görünüyor. Hemen, e, panelimizi yeni görünümüne kavuşturalım. E, çoğu kullanıcı yeni görünümüyle tanıyor artık yeni kullanıcılarımız. Evet, gördüğünüz üzere, e, panelimiz düzenlendi. Evet arkadaşlar, WordPress sayfamıza geri dönüp dosyalarımızı indirelim. Ana sayfalarında da gördüğünüz üzere hemen rahatlıkla buradan indirebilirsiniz. Veya isterseniz Türkçe sayfası da gördüğünüz üzere mevcut. Türkçe sayfasından da gerekli linklere erişebilirsiniz. Ben yabancı sayfadan devam edeceğim. İngilizce sayfadan indir diyoruz ve, e, gelen bölümde indiri tıklamanız sayesinde kolayca erişebilirsiniz. Ben de zaten mevcut. Masaüstümde mevcut. Hemen, e, oradan devam edeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere buraya çıkart diyoruz arşivimizi. Arşivimiz ra-, çıktı şu anda. Hemen, e, içindeki dosyalara bakıyoruz ve kurulum için gerekli dosyalar bunlar arkadaşlar. Eksik olacağını zannetmiyorum zaten ama yine de kontrol edebilirsiniz. Evet, e, hemen, e, kurulum için gerekli olan veri tabanımızı oluşturalım.
Hemen e, MySQL veri tabanları e, butonuna tıklıyoruz. Ve yeni veri tabanı oluştur var. Hemen veri tabanı ismimizi giriyoruz. Ben WordPress yapacağım ismini. Yanlış yazdım. WordPress. Evet. E, veri tabanı oluştur diyoruz. Veri tabanımız başarıyla oluşturuldu arkadaşlar. Hemen veri tabanında e, yetkilendirmek için bir kullanıcı oluşturuyoruz. Ve yeni kullanıcı ekle Weblicer User yapalım. Şifremizde şifre oluşturucudan bir rastgele şifre oluşturalım. Evet, bu uygun. Evet, şifre olduğuna göre kolaylıkla kullanıcımızı oluşturduk. Ve bu kullanıcının e, oluşturduğumuz Weblicer User kullanıcısının Weblicer WordPress isimli veri tabanımızda e, işlem yapabilmesi için ona yetki vermemiz gerekiyor. Kullanıcı etkilememiz gerekiyor. Gördüğünüz üzere veri tabanına kullanıcı ekle bölümünden Weblicer User isimli kullanıcıyı Weblicer WordPress isimli veri tabanına ekliyoruz arkadaşlar. Yetkileri, tüm ayrıcalıkları veriyorum. Bütün yetkileri veriyorum ve değişiklikleri uygula diyorum. Ve şu anda veri tabanımızda kullanıcımız yetkili bir şekilde işlem yapabiliyor. Hemen dosyalarımıza geri dönüyoruz. Dosyalarımızda ayar dosyamızı açıyoruz. Config e, dosyamızı bir text editörle açıyoruz arkadaşlar. Ben şu anda açtım ve gerekli bilgileri dolduruyoruz. Hemen e, veri tabanı adı bölümüne oluşturduğumuz veri tabanının ismini yazıyoruz. Biz Weblicer WordPress isimli bir veri tabanı oluşturmuştuk. Hemen e, kullanıcı adımızı da yazıyoruz. Weblicer User olarak bir kullanıcı oluşturmuştuk. Hemen yazıyorum. E, şifreyi e, rastgele bir şifre yapmıştık. O yüzden ben kopyalamıştım onu ve şimdi yapıştırıyorum. Evet, e, D B host, e, veri tabanı hostumuz. E, biz kendi sunucumuzda barındığı için localhost'u seçiyoruz. Eğer başka bir sunucudaysa veri tabanınız veya başka bir site hostundaysa o sitenin domainini veya sunucunun I P adresini yazmanız gerekiyor buraya. Başka hiçbir ayarı değiştirmeden bu dosyayı kaydediyoruz arkadaşlar. Evet, e, adını değiştirmemiz gerekiyor çünkü bu bir örnek dosyası gördüğünüz üzere. E, hemen adını değiştiriyoruz. W P config nokta P H P olarak kalıyor. Şimdi dosyalarımızı F T P programımız, yani, e, dosya aktarma programımızla sunucumuza aktarıyoruz. Bağ-, ben bağlıyım zaten. Siz, e, gerekli şifrelerinizi girip hostunuza bağlanabilirsiniz. Ben şu an dosyaları atıyorum. Videoyu şimdi durduracağım ve, e, yükleme ekranı bittikten sonra video devam edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dosya aktarımımız tamamlandı. Sunucumuza yüklendi dosyalarımız. Şimdi sitemize gidip kurulumu gerçekleştireceğiz. Hemen e, sitemizi açıyoruz. Hemen zaten otomatik olarak wp admin slash install nokta P H P bölümüne gidecektir. Buradan e, ilk önce yüklemek istediğimiz e, dili seçiyoruz. Dil Türkçe mevcut. İsterseniz Türkçe kurabilirsiniz. Ben orijinalliği bozmamak adına İngilizce kurulum yapacağım. Rahatlıkla Türkçeyi seçip kurabilirsiniz. Hemen e, kurulum sayfasının e, adım ikiye geçiyoruz. Hemen e, size neler istediğini anlatayım. E, başlığımızı istiyor. Sitemizin başlığını istiyor. Ben hemen başlığımızı yazıyorum. Evet, e, zaten önceden mevcutmuş. E, sonra kullanıcı adımızı istiyor. Sitenin yönetimi için kullanacağımız kullanıcı adı. Hemen yazıyorum ben de Weblicer admin. Şifremizi yazıyoruz. Evet. E, e-mail adresimizi istiyor. E-mail, ben kendi e-mail adresimi yazıyorum. Evet. Burada özel bir bölümümüz var. E, bu bize sitemizin arama motorlarında gösterilip gösterilmeyeceğini soran e, bölüm. Yani arama motorlarında gösterilsin mi diye soruyor siteniz. E, ve ben e, şu an bu bir demo site olduğu için hayır'a seçiyorum. Yani işaretlemiyorum. E, siz bunu işaretleyin arkadaşlar ve kurulumu gerçekleştir diyoruz. Evet, kurulum başarıyla tamamlandı. E, ve kullanıcı adımız, şifremiz ekranda, tabi şifre gizli. E, artık giriş yapıp rahatlıkla WordPress kullanabiliriz. Kurulumun başarıyla tamamlandığını göstermek için e, giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu an giriş yapıyor ve e, gösterge panelimize giriş yaptık. E, videodan bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Daha fazla konu için e, kanalımızı takip edebilirsiniz veya internet sitemizden diğer konularımıza erişebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.